bahsetmiştiniz. Bir dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Ee, bir başkası adına soruyor gerçi de. Ee, kocasıyla birlikte Kabe'yi boğazlamaya giden bir hanım harama bulaşmamak için Tavaf ve say yapmadan Kabe'yi ziyaret edebilir mi? Bir köşede oturup namaz kılıp tespih çekebilir mi? İhrama girmesine gerek var mı? Evet oraya gidene mutlaka aynı şekilde ihrama girecek. Belli bir sınırları var ama. İhrama niyet edecek, umre yapacak umre yapacak. Yani öyle keyfine göre, istediğin gibi değil. Bu bir. ikisi mesela Suud, ona nasıl ani olacaksın ki? Habire bize geliyor öyle. Ee, şeyleri söyleyiver, İhramsızları yukarı katlara gönderiyorlar. Tavaf için. Tepeye çıkıyorsun, Kabe'yi tepeden dolaşıyorsun. Edepsizlik yapıyorsun yani. Edepsizlik yapıyorsun. Ve bu adam ani olamazsın. Örgür edersen atı verir içeriye. Kimur diye gidersin. Yani öyle bir durum var. Yani biz hani gidilmesini tavsiye etmememizin sebep sebep birçok sebepler var. Bir tanesi de bu. Efendim oraya gidersek şunu yaparsak falan. Oraya gittim bir kere zaten. Benim yani bana gitmemek. Gitmemek. Ha ben giderim yaparım. Paşa gönlüm bilir. Biz söyleyeceğimizi söyledik. Nakledeceğimizi ettik. Gerisi kendin bilirsin. Neticesini de kendin katlamırsın.